Cumhuriyet Halk Partisi Zonguldak Milletvekili Eylem Ertuğrul, Türkiye Taşkömürü Kurumu'na 2000 işçi alımında kuraya giren yabancı işçi isimleri skandalı için açıklamada bulundu. Zonguldak'ta bir sürü gencimiz iş umudunu TTK'ya bağlamışken, kendi gençlerimizin karnını doyurmaya değil, nereden gelip nasıl bu hakka sahip olabildiği anlaşılmayan adaylara ayrıcalık tanınmasına çalışılması kabul edilemez olduğunu belirten Milletvekili Eylem Ertuğrul şunları söyledi. Türkiye Taşkömürü Kurumu'na alınacak olan maden işçisi alımı ile ilgili olarak geçtiğimiz günlerde resmi gazetede yayımlanan 2000 işçi alımı ile ilgili başvuru süreci de başlamıştı. Başvuruların tamamlanmasının ardından İşkur nihai listeyi de açıkladı. İşkur İl Müdürü Okan Şentürk de sisteme sadece 11 haneli Türkiye Cumhuriyeti kimlik nosuyla girebileceğini ve yabancıların başvuru yapamadığını belirtmişti. AK Parti İl Başkanı'nın 3 gün önce bir açıklaması var. TTK yabancı işçi alımı olmayacak diyor. Bu konuda suni gündem yaratılmaması, muhalefet yapılacaksa düzgün yapılması yönünde ifadeleri var. 3 gün sonra listeler yayınlanıyor ve listede birden fazla yabancı uyruklu olduğu belli isimler var. İsminden anlaşılmayan daha kaç tane olduğunu da bilmiyoruz. Bu işin böyle olacağı Eylül ayının ortasında açıklanan başvuracak adaylarda aranılacak şartlar, başvuru tarihinin son günü itibariyle 18 yaşını tamamlamış olmak, en az ilkokul mezunu olmak, başvuru tarihinin ilk günü itibariyle 32 yaşından gün almamış olmak olarak açıklandı. Hemen hemen tüm işçi alımı ilanlarında yer alan Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak şartı TTK ilanlarında yer almadı. Binlerce iş bekleyen ve umudunu TTK'ya bağlayan gençlerin kafasında Türk vatandaşı dışında yabancı uyruklu kişilerin de işe alınacağı düşüncesini zaten getirmişti. Üzerine tepki gösterdik, yabancı kimsenin başvuru yapmayacağına dair bir açıklama yapılarak üstü kapatılmaya çalışıldı. Üstelik sadece Zonguldak değil, Bartın ve Yenice'ye açılan kontenjanlara da bu kişiler başvurabildi. Verdiğimiz tepkilerin haklı olduğunu görüyoruz. Zonguldak'ta bir sürü gencimiz iş umudunu TTK'ya bağlamışken, kendi gençlerimizin karnını doyurmaya değil, nereden gelip nasıl bu hakka sahip olabildiği anlaşılmayan adaylara ayrıcalık tanınmasına çalışılmasını kabul etmiyoruz. Bizim amacımız suni gündem yaratmak değil, şehrimizin gençlerinin hakkına sahip çıkmaktır dedi.